Süperstar Life'ın yılın en iyi magazin programı seçilerek ödül aldığı Siyaset Dergisi ödül töreni Ankara'da yapıldı. Bu yıl 17. kez düzenlenen törende yaşananlar var sırada.
Ankara'da düzenlenen Siyaset Dergisi ödül törenine katılan ve yılın televizyon kadın oyuncusu ödülünü kazanan Tuğba Büyüküstün nasıl kitap kurdu çıktı?
Tek başımayken genelde hani bir yere oturup kitap okumayı seviyorum.
İranlı yönetmenin ülkemizde çektiği filmdeki rol ilk olarak kendisine teklif edilen Tuğba Büyüküstün, daha sonra Beren Saat'in oynadığı rolle ilgili olarak nasıl ilk kez bu kadar net konuştu?
Neden olmadı? Çünkü
Ünlü diva Bülent Ersoy parmağındaki yüzüğü kimden görüp aynısını yaptırdı?
Ben hiç aşağıda kalır mıyım? Anında yaptım.
Gecede Süperstar Life'a verilen yılın en iyi magazin programı ödülünü Devlet Bakanı Abdülkadir Aksu'nun elinden alan yapımcımız Tayfun Topal, Bakan Bey'in bıyıklarına nasıl takıldı?
Bıyıkları gerçekten çok böyle güzel.
Yakışıklı oyuncu Cansel Elçin'le usta yorumcu Erol Evgin gece boyunca neler konuştu?
Burada da buluşuyoruz aynı konuları.
Kimseyi sevmedi, görmedi, deli gözüm her şeye buldu da bulamadı buna çözüm. Kalbe huzur veren aklını kendine sakla.
Başta siyaset olmak üzere sanat ve iş dünyasının önde gelen isimlerini buluşturan Siyaset Dergisi ödülleri Ankara'da düzenlenen bir törenle bu yıl 17. kez sahiplerini buldu.
Ve 3, 2, 1, çek! Nice yıllara Siyaset Dergisi. Evet efendim.
Programımız Süperstar Life yılın en iyi magazin programı seçilirken programımız adına ödülü yapımcımız Tayfun Topal ve güzel sunucumuz Simge Tertemiz Devlet Bakanı Abdülkadir Aksu'nun elinden aldılar.
Süperstar Life programlarının yapımcısı Sayın Tayfun Topal'a yılın magazin programı ödülü verilmesi uygun görülmüştür.
Tayfun Topal. Evet, buyurunuz efendim. Tebrik ediyoruz. En kaliteli magazin programı.
Tayfun Bey. Yapımcımız Tayfun Topal yana doğru uzattığı ilginç bıyıklarıyla dikkat çeken Devlet Bakanı Abdülkadir Aksu'ya takılmadan edemiyordu.
Ben Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Bıyıkları gerçekten çok böyle güzel. Merak ediyorum nasıl yapıyor, cevap verirse çok mutlu olurum.
Biz her sene bir çok ödül alıyoruz ama bu siyaset bizim için çok önemli. Çünkü politikacıların çoğunluk olduğu bir yer. Bizim için çok önemli. Çok ödüller, çok mutluyuz ama doğru iş yapıyoruz. Güzel iş yapıyoruz. Canlı canlı magazin yapıyoruz. Yani arşivden bir şey yapmıyoruz. İstanbul gecelerinde neler oluyor? Yani Türkiye'nin genelinden neler oluyorsa biz onu yapıyoruz. Yani canlı canlı 120 dakika her hafta insanlara evlerine götürüyoruz. O yüzden de bunları hak ettiğimizi düşünüyorum.
İlk ödülüm. Gerçekten benim için çok önemli bir geceydi ve bu ödül benim için çok önemliydi. Özellikle böyle bir organizasyonda bulunmaktan ve Süperstar Life magazin programı sunucusu olarak bu ödülü almaktan gerçekten çok onur duyuyorum.
Geçiyoruz gecenin detaylarına. Siyaset Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Gül Kılıçarslan'ın ev sahipliğinde gerçekleşen ödül törenine katılan ve yılın en iyi kadın oyuncusu seçilen güzel oyuncu Tuğba Büyüküstün bakın neler söylüyordu.
Ankara'ya ben çok fazla gelmedim. Genelde ödül almak için geliyorum aslında. Hani çok iyi bilmiyorum Ankara'yı.